Eee, biraz önce burada bir tören düzenlendi. İş arkadaşlarınızın başarılı olan öğrencilerine, çocuklarına hediyeleriniz oldu. Bir konuşma yaptınız. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Gençlere tavsiyeniz nedir?
Sanat okuluna gittim ben. Tesviye atölyesinde tezgahımın karşısında duvarda özlü sözler vardı. Ben hep çalışırken o sözlere bakıyordum. Benim şansımdan bana da tam çalışkan olmaya alış, sana yalnız bu bile yeter sözü düşmüştü. O benim beynime işlendi tabii. Hep böyle olmaya çalıştım. Çalışkan olmaya çalıştım ama sonra gördüm ki yalnız çalışkan olmak yetmiyor. Okumak da lazım. Çok okumak lazım. Burada her yıl elli kadar stajyere iş öğretiyoruz. otuz kadar okuyan çocuğa burs vermeye çalışıyoruz. Ve böyle güzel törenlere vesile oluyoruz. Bize bu imkanları O S B sağladı, çok çalışmamı sağladı, çok okumamı sağladı. Onun için gençlere de ben çok okuyun, çok çalışın diyorum. Mutlaka bir yere gelirsiniz.